Merhabalar, bu videoda kilo kontrolü ile zihnimizin, bilinçaltımızın, düşünce gücümüzün bağlantısını izah etmeye çalışacağım. Tüm yöntemleri denemiş olmanıza rağmen istediğiniz kiloya ulaşamadı iseniz ya da çok kısa bir süre sonra tekrar eski halinize döndüyseniz, önceki dönemlere göre daha fazla hareket edip daha az yiyecek tüketip yine de kilo veremiyor iseniz, sizce de burada bakılması gereken başka farklı bir durum olması gerekmez mi? Yaptığımız görüşmelerde bazı insanların, özellikle erkeklerin bilinçaltındaki düşüncelerinin kilolu olduklarında dışarıdaki insanların onları daha zengin, daha varlıklı, daha güçlü olarak gördüklerine inanıyorlar. Şimdi kişinin bilinçaltında zayıflamayı reddeden bu kadar kuvvetli bir bakış açısı varken beş duyu organıyla hangi yöntemi, yöntemi, hangi metodu uygularsa uygulasın dilediği kiloya ulaşması ancak geçici şekilde olabilir. Çünkü öncelikle o yüksek otoritedeki düşünceleri tespit edip kilolu olmakla ilgili, zayıflamayı reddetmekle ilgili kaç tane sabit bakış açıları var, hangi bakış açıları varsa öncelikle onu değiştirip dönüştürmesi gerekiyor ki kalıcı şekilde istediği kiloya ulaşabilsin. Sizlerin bu konuda hangi bakış açıları var? Yorumlarda buluşmamız için neler mümkün? Dinlediğiniz için teşekkür ederim.